Geçen de biliyorsunuz Ahmet Övgün Hoca'yı ne yaptılar? Gözaltına aldılar. Sonra bıraktılar gerçi filan.
Orada da bir şey söylemek istiyorum.
Ve bölgeden doğru haberlerin verilmesini istemiyorlar biliyor musunuz?
Yani herkes böyle çok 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 özür dilerim. Orada da bir şey söylemek istiyorum. Vallahi bilmiyorum, katılır mısınız, katılmaz mısınız Türker Bey? Kınama vesaire yapılıyor. Tamam, ben de imza attım sonuçta. Ben kınamıyorum, naletliyorum ya. Gerçekten.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
Naletliyorum. Ne kınaması ya? Kınama falan olamaz ya. Bir bilim insanına bu yapılabilir mi? Yani gerçekten Türker Bey ne diyelim yani bunun bunun bir başka yanı olmalı. Yani naletleme, yani kutlama, yani böyle kınamak yani bana biraz şey geliyor, böyle hafif kalıyor. Bir bilim insanına
Ya böl- bölgeden doğru haberler verilmesini istemiyor biliyor musunuz? Yalan haberler pompalıyorlar. Bakın ya utanmasalar fay hatlarını tutuklayın bence biliyor musunuz? Bence fay hatları sorumlu. Kırıma neden oldu. Ha? Seçim öncesi kaos yarattı. Halkı iktidara karşı kışkırttı. Bence var ya fay hatlarını tutuklasınlar.
yani evet, şimdi senin, sizin söylediğinizde de yani bir suçlu lazım. Bu arada biz Ay'a da gidecektik, onu da biliyoruz. <coughs> O kadar yere biz şuradaki deprem bölgesindeki insanlarımıza gidemedik. Üç gün, dört gün yani insanlarımız hayatlarını kaybetti. Böyle bir şey yaşanamaz yani.
E bir dakika.
Bu kabul.
E, e, Erdoğan bölgeye gidebildi mi? Ha? Bakın Ecevit diyorum ki on yedi Ağustos'ta oradaydı.
Evet.
Erdoğan orada mıydı? Geçen gün bir sosyal medyada var. Halkın tepkisi var. Şeyden çıkamıyorlar dışarı. Konteynerden dışarı çıkamıyorlar. Ha? Doğru söylüyorum değil mi? Yani bunlar görüntüleri var.
Evet, çok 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 doğru.
Görüyoruz hep beraber.
Çok doğru. Peki Türker Bey, şimdi tabii e, e, yani şimdi bu gelinen nokta itibariyle bu depremler ve bu çadır tiyatrosu da e, bir biçimiyle e, yani diye ifade ettiniz. Çadır tiyatrolarının bir anlamı vardı Türker Bey ya. Bilmiyorum ne dersiniz yani şimdi siz ne söylemek istiyorsunuz? Bununla ne ifade etmek istiyorsunuz? Buyurun.
Şimdi, şimdi Kızılay bizim için çok önemli bir kurum. İlkokuldayım. Böyle bayramlarda, milli bayramlarda, dini bayramlarda öğretmenimiz bize sarı zarf verir. Sarı zarfı getiririz. Ondan sonra bunun içine para konur. Hatta hiç unutmuyorum ben. Babamdan çok para koymasını isterdim. Bazen derdi ki ya evladım yani imkanı doğru orantılı bir para koyuyor. Yani da abartamayız. Sonra e, paradan tasarruf etmek durumundalardı. Ya böyle duygularla bu zarf, bu zarf bizim evden ben hatta bir de şöyle benim kardeşim var, beş ay küçük. Hem kardeşime konuyor hem bana konuyor. Hadi şöyle Kızılay'a gidiyor. Kardeşim ayrı. Ya bu Kızılay bu iktidar dönemi ah baba kırk altı milyon T L'ye iki bin çadır satıyor ya. Bu nedir ya? Bu ne kepazeliktir ya? Bu ya Kızılay ticaret yapar mı ya? Ha? Kızılay ticaret yapar mı? Bir de hani diyebilirsiniz Kızılay çadır üretiyor.
Yani aslında
Fazlası var. Fazlası var çadırın. İşte ne bileyim ticari olarak da e, satabilir mi? Satabilir belki. Ama senin sattığın kim biliyor musunuz? Bir demokratik kitle örgütü, dernek. O da depremzedelerin yardımına koşmaya çalışıyor. Bir de bunu üçüncü gün. E peki ilk iki gün bu çadırları niçin göndermedin bölgeye? Bu yüzden donarak ölen insanlar oldu. Yine Kızılay depremzedelere bakın Türk Eczacılar Birliği depremzedelere yardım götürmek istiyor. Ve çadıra ihtiyacı var. Oradan ilaç sevkiyatı yapabilmesi için. Onlara da sekiz yüz bin T L karşılığı beş büyük çadır satmışlar. Ya bak. Ya ticaret yapmaz ya. Yani halkı yardımına koşmaya çalışan demokratik kitle örgütüne, Türk Eczacılar Birliği'ne parayla satamaz biliyor musunuz? Yazıklar olsun. Yani siz benden para toplayacaksınız. Niçin? Doğal afetlerde zor duruma düşen yurttaşlarımıza yardım etmek için. Sen onları satacaksın, para kazanacaksın. He? Nedir? Ayda üç yüz bin T L maaş alabilmek için mi? Villalarda yaşayabilmek için mi? He? Yazıklar olsun biliyor musunuz? Demokratik kitle örgütleriyle Kızılay işbirliği yapar, eşgüdüm sağlar, beraberce zedelere, depremzedelere yardım götürmeye çalışır ama ticaret yapmaz. Ve şimdi Ahbap diye bir dernek var. Çok yükselişe geçti. Niye biliyor musunuz? Recai Bey, size güvenmiyorlar biliyor musunuz? Çünkü sizin parayı iç edeceğinizi zannediyor halk. Güvenmiyor. Onun için bu gibi dernekler Önem kazandı. Peki bu tür dernekler bin dokuz yüz doksan dokuzda var. Yok, ihtiyaç yoktu ki. Kimse kimse Kızılay'dan şüphe duymuyordu ki. Bakın, Kızılay, Kızılay'dan şüphe duyulur duruma geldi Türkiye, biliyor musunuz? Sadece Kızılay mı?
İlkokulda başkanmış, başkanmış Türker Bey.
Hatta
İlkokulda başkanmış. Bu Kızılay Gençlik bilmem nesi. Yok işte şurada seçilmiş bilmem ne yapmış falan.
ne yapmış Kızılay biliyorsunuz?
Yani Türker Bey öyle bir duruma geldi ki cahilliğin belgesi yani ülkenin duruma geldiği, geldiği durum gerçekten çok kötü. Bu kadar kabul edilebilecek bir durum değil. Kızılay'da Kızılay'ın başkanlarını kaç tane bilmem ne şirket kurmuşlar. Şirketle ilgileniyorlar. E, Türker Bey, Kızılay şimdi şeyden önce de vardı. Yani e, Kurtuluş Savaşı'ndan önce de vardı Kızılay.
Hilal-i Ahmer. Yani Hilal-i Ahmer'i mahvettiler biliyor musunuz? Ben bunlar gitmeden Kızılay'a bir kuruş vermem biliyor musunuz? Güvenmiyorum ki. Güvenmiyorum ben ya. Siz güveniyor musunuz? Halk da güvenmiyor ki.
Güvenme şansımız var mı Türker Bey? Türker Bey, bizim güvenme şansımız var mı? Yani Kızılay aynı zamanda yani bir Kızılay'ın kuruluşu ve Osmanlı Devleti süreci
Ha? Vermem. Ya kanı satıyor ya.
kabul, kabul edilebilecek bir durum değil. Yani bu gerçekten kabul edilebilecek bir durum değil. Bir de oradaki insanları engelliyorlar. Bir de kayyum atıyorlar Türker Bey. Kayyum, kayyum. Ben kendim yani şey olarak biliyorum. Kayyum atıyorlar. Pazarcık'ta bir şeye e, kayyum atıyorlar. Hatta Orhan Sarıbal, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Orhan Sarıbal da oradaydı. Ben izledim. Kaymakam gidiyor, yok diyor. Bunların arasında bir kişi koyacağız. Bizden birisini koyacağız diyor. Bu nasıl bir kafa diye insanın düşünesi geliyor. Ya bu nasıl bir kafa yani hakikaten? Bunun adı ne? Bu, bu nasıl bir kafa Türker Bey?
Bakın bu iktidar yönetiminde devlet kurumları çok aşındı. Devlet kurumlarına güven kayboldu. Onun için yani bu iktidarın yönetimi Türkiye'nin bekası açısından sürdürülebilir değil. Bir an önce iktidar demokratik olarak gönderilmeli. Türkiye'yi yeniden inşa edecek, kurumları iyileştirecek, rehabilite edecek sürecin önü açılmalı. Recai Bey, olay çok ciddi biliyorsunuz.